Evet, gelen bir veriyle yayınımıza devam edeceğiz sevgili izleyenler. Temmuz 2010'dan bu yana yükselmeye devam eden TEPAV Perakende Güven Endeksi Ekim'de düşüşe geçti ve 1.1 değerini aldı. Sayın seyirciler, TEPE bir önceki aya göre 5.7 puan düşerken bir önceki yılın aynı dönemine göre ise 11.4 puanlık bir artış gösterdi. Biz de buna ilişkin değerlendirme alacağız. TEPAV Perakende Güven Endeksi'nin Ekim ayı sonuçlarını değerlendireceğiz şimdi. Başkente dönelim ve TEPAV Ekonomi Politikaları Analisti Esen Çağlar'a günaydın diyelim. Günaydın.
Günaydın İnci Hanım, iyi yayınlar.
Evet, teşekkür ederiz. Son gelen rakamlar aslında son aylarda yükseliş eğiliminin devam ettiği bu endekste bu aya ilişkin, Ekim ayına ilişkin bir düşüş ortaya çıkmasını nasıl değerlendirmek lazım? Endeksin ayrıntılarında, alt kalemlerinde neler öne çıkıyor?
Elbette. Evet, 3 aylık bir artış eğilimi söz konusuydu TEPAV Perakende Güven Endeksinde. Ekim ayında sizin de dediğiniz gibi 1.1 değerini aldı. Geçtiğimiz aya oranla 6 puanlık bir düşüş. Aynı yılın, geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre de 12 puanlık bir artış söz konusu. Buradaki yani Eylül'den Ekim'e geçerkenki azalma büyük ölçüde mevsimsellikten kaynaklanıyor diyebiliyoruz. Çünkü 2008'de ve 2009'da Eylül'den Ekim'e geçerken benzer bir eğilim gördük. 2008'de tam 10 puanlık, eksi 10 puanlık bir azalma vardı. Eksi 9'dan eksi 20'ye geçmişti. 2009'da da geçen sene yine benzer bir durum vardı. Eksi 5'ten eksi 10'a düşmüştü Eylül'den Ekim'e. Dolayısıyla bu ayki düşüşü çok anormal bir düşüş olarak değerlendirmemek lazım. Mevsimselliğin büyük ölçüde etkisi var. Ama şunu da vurgulamak lazım. Bu anketi biz 2008 Mayıs'tan beri yapıyoruz. Düzenli olarak bu 39. ayımız. Ve baktığımız zaman anket ilk defa Ağustos'ta pozitife geçti endeks değeri. Ve de Ağustos, Eylül, Ekim ayında da 3 ay üst üste pozitif değer alması bizce kayda değer bir gelişme olarak not edilmeli. Baktığımız zaman da geçtiğimiz yıla göre oldukça önemli bir artışın olması perakende güven endeks değerinde oldukça olumlu. Bunun nedenlerine baktığımızda da Eylül'den Ekim'e geçerkenki azalmanın nedenlerine baktığımızda da beklentilerdeki büyük ölçüde bozulmayı görüyoruz. Beklenti gösterge değeri Eylül'de 18.6 idi. Bu 20 puan düşerek bir ay içinde Eylül'den Ekim'e eksi 1.8 değerini aldı. Ankete katılanların %32'si önümüzdeki 3 aya ilişkin satış beklentilerinde bir artış beklerken %34'ü azalma bekliyor. Ancak buradaki azalmayı da beklentilerdeki düşüşü de büyük ölçüde mevsimselliğe bağlamak mümkün. Çünkü 2008'de 30 puanlık bir azalma yaşanmıştı Eylül'den Ekim'e geçerken beklentilerde. 2009'da da 20 puanlık bir azalma görüldü. Herhalde bu Eylül'den Ekim'e 2010'daki bu azalmayı da 20 puanlık azalmayı da bu çerçevede değerlendirsek bence iyi olur. Ve şunu da elbette altını çizmek lazım. Eylül 2009'a göre de beklenti gösterge değerinde 12 puanlık bir artış var. Yani perakende sektöründeki beklenti durumu 2009'a kıyasla 2010'da çok daha iyi durumda gözüküyor. İzin verirseniz Avrupa Birliği'ndeki gelişmelere de kısaca bir bakalım. Çünkü bu anketin aynısı Avrupa Birliği ülkelerine, Avrupa Birliği'ne üye 27 ülkede eş zamanlı olarak yapılıyor. Dolayısıyla Türkiye'deki perakende sektöründeki durumu Avrupa ülkeleriyle kıyaslamak mümkün hale geliyor. Bu anketi Türkiye'de başlattığımız Mayıs 2008'den bu yana Türkiye'deki perakende güven endeks değeri her zaman Avrupa Birliği'nin ortalama değerinin altındaydı. İlk defa Ağustos ve Eylül'de Avrupa Birliği değerinin üstüne geçmişti. Ancak bu ay yine Avrupa Birliği'nin altına geçtiğini gördük. Türkiye'deki perakende güven endeksi değerinin. AB'deki endeks 1.6 değerini aldı Ekim 2010'da. Ve baktığımız zaman da geçtiğimiz yıla kıyasla Avrupa Birliği'nde 12 puanlık bir artış var. Geçtiğimiz aya kıyasla ise oldukça az bir azalma gördük. Sadece 0.2 puanlık. Ve de şunu da herhalde altını çizmek lazım. Avrupa Birliği'nde de Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında üst üste anketin, daha doğrusu perakende güven endeksinin pozitif kısımda kaldığını gördük. Bizim için üç önemli pazar Avrupa Birliği'nde: Almanya, İngiltere ve Fransa. Bu ihracatımızın %20'sini gerçekleştirdiğimiz bu pazarda özellikle bu ülkelerdeki perakendecilere yolladığımız düşünülürse ihracatımızı, bu üç ülkedeki gelişmeler bizim için oldukça önemli. Baktığımız zaman da oradaki havanın oldukça olumlu olduğunu görüyoruz. Almanya'da geçtiğimiz yıla kıyasla, geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla 22 puanlık bir artış. İngiltere'de 15 puanlık, Fransa'da da 10 puanlık bir artış söz konusu. Bu da olumlu bir gelişme olarak herhalde not etmemizde fayda var. Öte yandan Yunanistan'da, komşumuz Yunanistan'da geçtiğimiz aya kıyasla ufak bir iyileşme, 5.3 puanlık bir iyileşme, ancak geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla da tam eksi 45 puanlık bir bozulma söz konusu. Bunu da herhalde not etsek iyi olur. Son olarak sektörlerdeki, perakende sektörünün alt sektörlerindeki duruma kısaca bir bakıp tamamlayalım. Ortalama dediğimiz gibi 11.7 idi geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre artış. Baktığımız zaman da ortalamanın üstünde bir performans sergileyen 3 tane sektör var bu ay. Bunlar yiyecek içecek yani gıda sektörü, motorlu taşıtlar ve büyük mağazalar. Ortalamanın altında performans olan sektörler ise mobilya sektörü, tekstil hazır giyim ve elektrikli ev aletleri. Ancak şunu not etsek iyi olur. Herhangi bir şekilde negatife geçmiş olan sektör yok Ekim itibariyle. Sadece ortalamanın altında kalan sektörler var. Bu da perakende sektöründeki durumun her ne kadar geçtiğimiz aya kıyasla daha düşük olsa da genel olarak daha iyi olduğuna işaret ediyor diye yorumlayabiliriz.
Esen Çağlar, çok teşekkürler. Her ne kadar aylık bazda ufak bir düşüş olsa da perakendecinin ekonomiye olan güveninde olumlu seyir devam ediyor. Biraz mevsimsel etkileri de görmüş oluyoruz gibi gözükmekte. Çok teşekkürler aktardığınız bilgiler için. Evet.